Abi kaşına ne oldu?
Tıraş olurken kestim.
Ne tıraşı abi?
Bırak şimdi kaşımı gözümü İlyas. Alparslan nasıl?
İyi iyi. Senin Bahar'ın arkadaşı, fizyoterapist bir kızı var. İşinin bir numarasıymış. Ankara'dan onu getirttik. Yürüyecek diyor.
İnşallah. İnşallah. Ne diyorsun? Bize dair bir iz, umut var mı? Çıkabilecek miyiz buradan?
Gerçekler illaki ortaya çıkacak abi. O malı sizin arabaya yerleştiren eleman. Onu her yerde arattırıyorum.
Kimsesizlerin verdiği adresten bir şey çıkmadı mı?
Bakıyoruz abi.
İlyas bak. Bizi burada, seni de dışarıda en kısa sürede bitirmeye oynuyorlar. Oyuna gelme. Dikkatli ol. Hiç kimseye güvenme.
Siz içeride kendinize dikkat edin. Ben dışarıda yapılması gereken ne varsa yapıyorum abi.
Eyvallah. Ondan şüphem yok. Herkese iyi olduğumuzu söylersin.
Tamam abi. Var mı bir emrin, isteğin?
Herkes sana emanet İlyas.
Sen de Allah'a emanet ol abi. Ha bu arada haberin olsun. Herkesi öldüreceğim.
Gözlerinden öperim.
Hızır Reis, Hızır Reis. Hızır Reis. Hayranınım reis.
Eyvallah.
Bir elimizden tut, bir tokalaş. Boş mu tutacaksın elimi? Mal yok mu? Niye burada olduğum malum. Şöyle bir şeyler ayarlarsın artık.
Kendine mal diye yetersin lan köpek. Tamam, tamam, tamam. Tamam.
Amcam çıkıyor enişte. Babamın durumu nasılmış amca?
Çok iyi değil.
Bir şey mi olmuş?
Oldu olacak yeğenim.
Sen söyledin mi biz valiyi bulduk, sizi en kısa sürede buradan çıkartacağız diye?
Bak yeğenim, artık bunları öğrenmen lazım. İçerideki adama her şey anlatılmaz. Kurar. Umut eder. Saate bakar yani. İçeride vakit geçirmek için ya gökyüzüne bakacaksın ya da sevdiklerinin resmine. Eğer haber almak için kapıya bakarsan tükenirsin.
Anladım amca.
Yaz.